Aquapark'a gidiyoruz. Çünkü denize giremiyoruz. Geldiğimizden beri deniz çok kötü. Çok isterdim burada denize girmeyi, su altında video çekmeyi ama yarın şansımızı deneyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Gidelim bakalım nasıl. Memnun musun otelden? İkinci gelişin ne diyorsun? Sevdin mi?
İlk gelişimizde memnun kaldığımız için yine geldik.
Dedi kendisi. <laughs> Evet öyle, ilk gelişimizde memnunduk. Dediğim gibi gene güzel. Her şey güzel. Sadece odalar biraz fazla küçük. Bugün de çok gelen olmuş. Yani ben bir kere oteli böyle kendimce gezmiştim. Kamerayla bakalım beğenecek misiniz? Nasıl? Buradan niye gittik? Yukarıdan gidecektim havuza. Ben buradan gelince sen de buradan geldin değil mi? Kahve evi var arkamda. Güzel kahveleri var. Değişik. Nasıl kahve isterseniz yapıyorlar. Başka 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 ne diyebiliriz? Güzel ya. Güzel, çok konforlu bir otel. Çevre dostu bir otel. Başka nasıl bir otel? <laughs> İşte öyle. Şimdi gidelim bakalım havuza. Havuz nasıl? Kardeşimin
You are my warm place. You are my mad strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face, to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose, to lose, to lose. Show me you can be more than just my enemy. One day you and me, we can live our Fantasies. I want to believe we can rule the galaxy, move on from insanity. We can live our fantasies. Fantasies. We can live our fantasies. Show me you can be more than just my enemy. One day you and me, we can live our fantasies. I want to believe we can rule the galaxy, move on from insanity. We can live our fantasies.
Merhaba. Voyage Bodrum Torba videomuzun sahil kısmına hoş geldiniz. Beni önceki videodan tanıyorsunuzdur. Uluç ben, Zeynep'in eşi. Şu anda restoranlar sokağındayız. Arka tarafta gördüğünüz yerde Yunan restoranı, Meksika restoranı, Çin restoranı var. Artı ücretli olan steakhouse var. İtalyan restoranı, Çin restoranı, Meksika restoranı, Bodrum kahvaltısı ve Yunan restoranı ücretsiz alakartlar. Burada kaldığınız her gece için bir restorana ücretsiz rezervasyon hakkınız var. Biz geçen akşam İtalyan restoranındaydık. İtalyan restoranı hemen sağ tarafta gördüğünüz yer. İtalyan pasta lezzetleri, bunun dışında et lezzetleri var. Gayet güzeldi, memnun kaldık. Bana sahili tanıtma işi düştü. Şu anda sahile doğru gidiyorum. Bacanaklarla geldik. Eşim ve bacanaklarım şu anda sahildeler. Onlar denizin keyfini çıkartıyorlar. Bodrum Torba Oteli iki kısımdan oluşuyor. Bunlardan bir tanesi Bodrum Torba Private kısmı. Private kısmı her ne kadar isminden anlaşıldığı gibi özel bir kısım olsa bile aslında tek farkı odaların yan yana diğer kısımlardan bağımsız bir arada bulunması ve kendine ait havuzunun olması. Bunun dışında private müşterileri diğer müşterilerle aynı olanakları paylaşıyorlar. Şu anda göstereceğim yer private kısmı.
Odalar yan yana ve kendine ait bir havuzu var. Bunun dışında private kısmının açıkçası başka bir nanesi yok. Şimdi sahile geldik. Genel olarak otel bir cümleyle söyleyecek olursam her şey dahil konseptinin kaliteyle buluştuğu bir yer. Diğer her şey dahiller gibi her şeyi sunuyoruz deyip ne yediği belirsiz yiyecekler ve içeceklerle uğraşmıyorsunuz. Her şey gerçekten kalite. Bundan çok daha önemlisi çalışan personelin tamamının son derece profesyonel ve güler yüzlü olması. İşlerini çok iyi yaptıkları gibi bir arkadaş gibi de konuşup sohbet edebiliyorsunuz ve güler yüzlüler. Ne kadar yorgun olurlarsa olsunlar size sürekli güler yüzlü davranıyorlar. Burası sahil. Sahil yine iki kısımdan oluşuyor. Gördüğünüz gibi tüm halka açık kısım. Bir de iskelenin daha ilerisinde Adult Beach denen yer var. Adult Beach'te de çocuklar yok. Buraya 7 sene önce gelmiştik. 7 sene öncesiyle arasındaki farkı kalitesini daha da arttırmış olması, müşteri potansiyelinde de Türk müşterilerin artmış ve çocuklu müşterilerin daha çok tercih ettiği bir yer haline gelmiş olması olarak görünüyor. Ama çocuklar ne kadar çok olursa olsun güzel yanı ortalıkta bir dağınıklık yok, gürültü yok. Personel işini sürekli ve düzgün yaptığı için her yer sürekli temiz ve istediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz. Memnun kalmamak için hiçbir sebep yok. Şu anda pool bardayız, beach bardayız. Kabaca bir iki soru soracağım. İçkiler kaliteli demiştim ya. Merhaba, kolay gelsin. Viski istersem bana hangi markaları sunarsın? Kabaca ben söyleyeyim o zaman. En basit Jack Daniels. Chivas Regal 12 yıllık. 7 yıl önce Black Label yoktu. Black Label eklenmiş. Doğru mudur? Teşekkür ederim. En pahalı içkilerden olan viski burada kaliteli olarak sunuluyor size. Diğer işler için de aynı şey geçerli. Burası sahilde çocukların vakit geçireceği bir yer. Şimdi yavaş yavaş iskeleye doğru gideceğim. Hem iskeleyi hem de denizi görmüş olacağız. Bugün 5. ve son gecemiz. İlk 3 gün yurdumuzun kuzeybatı kısmındaki fırtınalı ve yağışlı havadan burası da nasibini aldı. Yağmur yağmadı ama çok rüzgarlıydı. Ve deniz bulanıktı. O yüzden denizden faydalanamadık ama bugün güzel görünüyor. Önce şu şapkamı ve gözlüğümü bırakayım.
Merhaba. Sahilde servis elemanları var. İstediğiniz içecekleri size getiriyorlar. Özellikle barlar tesisin her yerine çok güzel konumlanmış durumda. Çok fazla yürümeden, vakit harcamadan istediğiniz içeceği, istediğiniz yiyeceği yorulmadan alıp içebiliyorsunuz. Tam karşımda gördüğünüz yer Adult Beach. Atlamak yasaktır diyor ama suyun derinliği dalmak için gayet müsait. Balık tutmak yasaktır diyor çünkü bir sürü balık var. En büyük sıkıntı denizin içerisinde bir süre sabit durduğunuz zaman gelip sizi ısırıyorlar. Evet başlıyor.
Oh. You're talking about the thing where if the Earth was a little bit closer to the sun, it would blow up or whatever.
Yeah, if the Earth was a little bit closer to the sun or a little further, we would die.
Dude, if we didn't have an ozone layer, that would already happen.
Hadi denize girelim. Should I try?
Или что? Спроси, какая глубина? Глубина это? А, я думал, глубина.
You wanna jump?
Потом.
Come on, jump. Yes. Jump with this. Genç bir yakışıklıya denize
You were my warm place. You are my mad strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face, to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose, to lose, to lose.